Evet, bir de bir tane star şey alacağız. Star hediyesi. İkinci veya üçüncü. İki tane Roblox çekmeye çalıştım. Olmadı. Hayır. Bir tane de şey denedim. Bir tane silah oyunu vardı. Onu denedim. O da olmadı. Bir dakika. Neden dokunmatik? Bir dakika. Bekle. Şunu olmadan olmaz. Şey gelmedi. O Hasan Ali oynuyormuş. Acaba gelecek mi Hasan Ali? Yok, Hasan Ali gelmiyorsa ne yapalım? Hemen Shelly'yle giyelim. 19.000 olmaya çalışacağız. Tamam. Hadi. 12 canım var, atabilir miyim? Hayır, atamamışım. Bir deneme oldu. Uf, istediğim hiç yapamıyorum ki. Evet, ikinci golü de afiyetle yedik. Güzel bir karakter almamız lazım. Gibi olabilir veya Nani gelsin. Nani. Bir zamanlar Nani için çok uğraşmıştım. Kutulardan bayağı deniyordum. Tabi o zamanlar kutular vardı. Sonunda çıkarmıştım. Çok seviyordum Nani'yi. Çok iyi karakter zaten.
Ama az yanı var. O yüzden yani ben sevmiyorum derken dikkatim dağıldı, adamı vuramadım. Of, bir dakika. Planım var. Şuraya geçeceğim. Bir git, gale misin nesin? Tamam. <laughs> Güzelce golümüzü attık. Hop. Hadi. Tutmadı kaleyi. Şöyle pas atalım. Attık. Güzel. Arkadaşlar bu tür Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. SVK'yı da çağıralım. Hasan gelmiyor. Oo, Hamsi VK geldi. Dur, yazamıyoruz. Hamsi VK da bir tane arkadaşım benim. Çok iyi bir oyuncu. Adı Burak, tanıyorum zaten. Sınıf arkadaşımdı. 4. Sınıftayken. O da çok iyi Brawl Stars oynuyordu. Bir sürü hesabı vardı. 4-5 tane. Hadi. Dali tutmadı. Bir pas gelse. Nani gitti. Aynen niye? İşte Frank. Hayır Dali. Bütün karakterlerin adını unuttum. Bir taktiğim var, işe yarayacak mı bilmiyorum ama emin değilim. Taktiği devreye sok. Hayır ya. Tam taktiğim olacaktı. Gol yedik mi? Yok. Hamsi VK bravo. Hadi. Hop. Hayır, hayır, yapma. Bana bir bas, hayır. Bu oyun çok kanser edici. Oo, çok iyi köşeye bırakamadım. Öldüm. Ben de Nani değil de Bibi falan alsaydım yakın.
Hadi. Hadi. Ya abi basamadım. Elim bekledi ya. Yoksa Dali'yi alsam efsane olurdu. Ultimiz yine var. Hayır. Ultiyi çok kötü kullandım. Hayır ya. Üzgünüm. Aha. Çok iyi bir şey. Oyun nasıl çok ölme ya. Of çok can sıkıcı. Çok kötü değinildik. Benim hatam. Nani'yi seçmemeliydim. Başka Bibi seçelim. Lan tabi düştü. Of. Çok güçlüler. Hop. Hadi. Hadi ya. Güzel gol attık. Şu anda çok kötü oynuyorum hala. Oha. O kadar çok kişilerdi ki ama imkansız da herhalde. Şey olsun. Yapıştıracağım. Güm. Aa, benim balonum o şeyi kırdı da. Neydi? 8 bitin taretini tekrar kurdu 8 bit. Devam edelim. Git ya. Attık. Çok rahat. 3 kere ölmüşüm, 3 kere adam almışım. İyi. Şu buz çok iyi bir şey.
Iskaladım ya. Arkadan. Hayır. Hayır ya. Nasıl abi ya? Keşke en azından El Primo'yu öldürdüm, öldürmedim. Aha, attık. İşte bu. Sağdan gideceğim. Hop. Ne yaptım? Hata. Güzel. Bir kere ölmüşüm, hiç ölmemişim. Karşı takım bizden bir tık güçlü gibi. Oo, çok sıkıntı. Hadi. Bizim bir seviye güçlü olsa belki her şey değişebilirdi. Gol yemeyelim. Çok yavaş koştu 8. Hadi. İşte bak. Şöyle önümüzü kırdı. Attım. Yes. Uf, çok iyi. Can bas. Hop. Oy. İşte bu. İki kere öldü. Bir kere ölmüşüz. Bu da güzel. 19.800 olduk. Hadi ya. 1, 2, 3. Gidemedim. Öyle kolay mı sandın? Gol atmaya adam. Alkol.
Can bas. İşte bu. Gol çok iyi. Yes. Çok iyi attık golü. Sıkıntı. Hop şöyle bir gol atalım. Ve 2 oldu. 3 kill. Ve 23 be. Çok iyi. Yani iyi bir takımız. Gitme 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 oraya. Heh. Ben tokatlayacağım. Bu bir can doldu. Hadi. Aldım mı? Yok, alamadım. Ama canı azdı muhtemelen. Tamam, hepsi gitti orada varsa ölmedi. Poco ölmedi. Atamadık. Hadi ya. Uf. Çok iyi bir gol olabilirdi ya tabii. Geliyorlar. Şeyler yapacağım. Uf, çok iyi. Uf, ultisini boşa harcattım Poco'nun. Ay, gol at demeyeceğim. Şu ultimi de basacağım. Bir şey ifade etti mi ulti, etmedi. Hayır! Yapma ya! Oyun donmasan. Hayır ya! Of! Ya. Oyun dondu bir anda ya. Ya da ben basamadım tuşa. Hadi. Uf, aksesuarım da bitti, çok kötü. Kal bizi kurtarır mısın abi? Olmadı.
Aa, tek kaldık, golü yedik muhtemelen. Koş. Hayır, uf. Abi nasıl ya? Ne güzel kazanma serisi vardı şu kar yüzünden he. Zaten Hamsi VK da kötü oynamış. Karakter değiştirelim. Mortis gel. Evet. Cordelius, Amber, Bonnie, Nani, Edgar bir de ben. Mortis yani. Hadi. Hayır. Güzel gol atayım derken ne oldu? Bir şey yapmasaydım. İlk defa böyle bir şey yapmaya çalıştım. O da olmadı zaten. Bir daha yapmaya yüzüm yok. Direkt atacağım. Olmadı. Allah'ım bugünkü ayak kolsuzluk nereden geliyor? Hop. Hadi. Hadi ya, ne yapıyorsun? Kaç ya, of. Ne güzel ya. 3, oha 3 kişi izliyor. Kim bu? 3 kişi izliyor. Bilmiyorum kimin olduğunu. Oo, hadi ya. Ah, çok iyi dalmıştık oysa ki canlarını da bayağı azaltmıştık. 2'ye düştü izleyici. Güzel aldım birisine. Ultimi kullanacaktım, olmadı. Tamam hani. Çok iyi. Of, olmadı yine. Yine 3 kişi bizi izliyor şu an. Hadi. Ya nasıl ölmüyor ki? Hem ulti bütün şey. Mermilerimi kullandım, ölmedi. Nasıl iş bu? Güzel, Burak indirmiş bütün adamları. Sıkıntı. Atsam ne güzel olurdu, attım da. Çok iyi. Çok iyi attım. Çok iyi attım.
Hemen kaçsam yeter. Geri çekileceğim. Heh. Top geri diye kaçtı. Hayır yapma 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 yapma. İki kişi kim beni izliyor? Of, o kadar iyi oynamıştım ya. Kim izliyor beni? Ya beni istemiyorlar diye ya başka. Şamsi VK'nın arkadaşları falan olabilir. Ay. Ben Feng'u alacağım diye oyun. Feng'le de iyiyim. Mortis'in artık şey gitti. Şansı. Hadi. Az zorlasak kaleyi. Ne yapmıyor? Suyu da alabileyim. Çok iyi. Uf, çok iyi attı golü. 1-0 öndeyiz. Ya şansım yok öyle. Aldı. Muhtemelen atamayacağız. Ay yedik ya. Muhtemelen atamayacağız ya. Bıraksam gol oldu ve maçta biten golü attım. Çok iyi golü attım bu arada. Hemen Stu'yu alalım. Stu. Stu nerede Stu? Stu yok. Burada. Stu normalde kimse sevmiyor ama bence çok iyi karakter. Çok hızlı süper falan doluyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Ben genelde şu köşelerde dolanacağım şöyle. Şu taraflarda falan dolanayım. At. Atamadım mı ya abi? Abi ya neyse ya. Yemeyelim. Tamam, direkt oldu, yaktım. Çok iyi. Aa, ben orada o şey Nita'yı panik yapmasaydım atabilirlerdi. Uf, nasıl yedik ya. Ama ben ne yapabilirdim ki yani orada. Çok iyi uzaklaştırayım topu. Hadi bizimkilerin direkt doğması lazım. Ya şu Nita'nın şu ayısı olmasa yedik bu arada bir tane daha golü. Abi işe bak ya. Şu Nita'nın ayısı olmasa. Kimi alsak? Gay gel. O Max istiyor, tamam. Abi ne kadar hızlı öldüm. Canım full de oysa ki benim. Oha, ne kadar az canı var ki bunun. Allah Allah. Yani çok ölmememiz lazım. Alayım ben topu. Son bir çare olmadı.
Ya şu Otis'in şeyi çok gıcık ya. Net yedik 2'yi de. Ha, yemedik. Gelme. Kimsenin olmadığı bir bölge gönderdim. Uy, ne gol attım, ne gol attım, ne gol attım. Bu kadar. Ay çok sıkıntı. Abi hayır, Feng'in ultisi de var. Gerçek çok kötü olur. Tamam. Lan salsana at. Hop. Gol. Şu anda Hamsi Yaşar bana dısçı diyordu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Like atın. Görüşmek üzere diyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.